Arkadaşlar hepinize merhaba. Özgür Sürer ben. YKS 2023 adına bütün duyurular, özellikle tercih dönemindeki analizlerimiz sizlerle olacak. ÖSYM'den eğitim bilgilerini güncelleme ile alakalı bir duyuru geldi. Peki nasıl yapacağız? Yine her zamanki işlemlerimizi yaptığımız yerden ÖSYM aday işlemleri sistemine giriyoruz. Orada arkadaşlar şu anda bizim başvurduğumuz sınavlarımız var. YKS 2023'ü seçtiğimizde bakın şurada eğitim bilgilerim seçeneği karşımıza çıkıyor. Burada güncelleme ve seçmeyi tıkladığımızda, evet, eğitim bilgileri kısmını tıkladığımızda zaten karşımıza bizim bilgilerimiz geliyor arkadaşlar. En altta ÖSYM arşiv kayıtlarınız var, lise kayıtlarınız var. Burada liseyi nerede okuduğunuz ve tabii ki bizim en önemlisi şuradaki diploma puanımız, diploma notumuz kaç. Burada YKS başvurusunda kullan seçeneğini seçiyoruz. Eğitim bilgileri kısmını tıkladığımızda zaten karşımıza bizim bilgilerimiz geliyor arkadaşlar. En altta ÖSYM arşiv kayıtlarınız var, lise kayıtlarınız var. Burada liseyi nerede okuduğunuz ve tabii ki bizim en önemlisi şuradaki diploma puanımız, diploma notumuz kaç. Burada YKS başvurusunda kullan seçeneğini seçiyoruz. Evet, yapacağımız işlem çok da uzun değil arkadaşlar. Burada onayla kısmını tıkladığımızda ÖSYM'nin bize yap demiş olduğu o şeyi yapmış oluyoruz. Eğitim bilgilerimizi güncellemiş oluyoruz. Bunun son tarihi olarak 4 Temmuz'u işaret etmiş ÖSYM. Yani bunu bir saniyede böyle oturup yaparsanız sizler için faydalı olacaktır arkadaşlar. YKS 2023 adına müthiş analizler sizleri bekliyor. Bugün ya da en geç yarın sıralamalar hangi yıla benzer? İkinci video sizlerle olacak arkadaşlar. Son 4 yılın AYT sorularını, zorluk seviyelerini, standart sapmalarını hep beraber değerlendireceğiz inşallah. Evet, onayla dediğimizde o yeşil tiki gördüğümüzde 2023 YKS eğitim seçim işleminiz başarıyla tamamlanmıştır. Başvuru kayıt görüntüle linkinden seçmiş olduğunuz eğitim bilginizin başvurunuza yansımış olduğunu kontrol edebilirsiniz diyor. Tekrar kontrol yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yapacağınız işlem sadece bir onay işlemi. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.